Olmamış.
Herkese merhabalar. Bugün nereye geldik?
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza Pofidik Ailesi'ne hoş geldiniz. Nereye geldik biz? Toptan ve perakende satış yapan yemek takımları, değişik, porselen,
Porselen. Çeşit çeşit beylerin bulunduğu,
tencere, çaydanlık, yani gelen ürün, aynen öyle.
çok uyguna alabileceğiniz ürünler.
Gelen ürüne göre değişiyor. Sizin de talebinize göre değişiyor. Çok farklı ürünler var. Burada mağazada bulabileceğiniz ürünlerin
Birçoğunu bulabiliyorsunuz.
evet, aynen öyle. Birçoğunu bulabiliyorsunuz ve uygun fiyata bulabiliyorsunuz. Buranın konumunu videonun altına ilave edeceğiz.
Ya da nasıl gelinleri gösteririz.
Tarif de ederiz. Aynı zamanda
Tamam.
fiyat veremiyoruz.
Evet, fiyat veremiyoruz çünkü toptan fiyatı farklı, parakende fiyatı farklı. O yüzden fiyat vermeden ürünleri göstereceğiz.
Gelip kendiniz görmeniz gerekiyor. Karaca'nın ürünü var.
6 kişilik
Çok güzel.
Bir tek orada değil, bir iki tane daha var.
fincan.
Ya tamam, bu şekilde ya küçük ama güzel, kibar.
Evet. 6 kişilik fincan.
Aşkım bunlar 6 kişilik oluyor zaten. Burada da çok güzel kahve takımları var arkadaşlar. Bir iki tane size örnek göstereyim. Biraz uzaktan şey yap Ege. Şu şekilde yeri var.
Nazar.
Nazar boncuğu. Çok şık. Lokum koyarsınız, tatlı koyarsınız. Aynı şekilde damalı olanı var. Hiç açılmamış bir kahve takımı var. Rengarenk var kahvenin yeri. Renkli isterseniz siz gelin bakın, tercihinize göre alırsınız. Tamam.
Burada da kahvelik var.
O görünüyor yavrum, görünüyor. Görünüyor bir tanem, görünüyor. Hepsi görünüyor. Tamam. Bakın arkadaşlar, burada da Karaca var. Çok güzel bir ürün. Çok şirin.
Güzel.
Modern.
Bu da Karaca'nın ürünüymüş.
Evet, Karaca'nı görüyorsunuz zaten. Açı da burada. Şöyle bir tane eksikti, o buradaydı zaten. Gördüğünüz gibi çok şirin. Evet, burada çok güzel şeyler var.
Evet arkadaşlar. Şu anda tavaların yanındayız.
Granit tava. Boy boy.
Set halinde.
Set. Evet, üçlü set.
20, 24, 28 santim. Üzerinde şöyle çekebilirsin Ege'cim. Ters olmasın. Hı. Görüyor musun?
Evet.
Arka tarafta. Ha, güzele benziyor bunlar da.
Tencereler var.
Ha? Nasıl?
Çok sıcak. Burası çok sıcak.
Buna yumurta koysak pişer mi? Deneyek mi? <laughs>
Pişer pişer. Çok güzel bir gün. Çok güzel sıcak.
Tencereleri göster hayatım.
Tencereleri göster Ege'cim.
Burada tencereler var.
Tabii kuplarını kendiniz takacaksınız. Çünkü burası toptan ve perakende satış yeri.
İçinde yavrum.
Şu şekilde.
İçindekiler açık değil bu.
Oy ağırmış. Ay çok sıcak. Güneş güzel ısıtmış.
Bu soğuk.
Onların boyutları da var.
Heh, boyutları yazıyor mu?
26, 28, 30.
Evet, 26 santim,
20 santim, 28.
Buradan
28 santim ve buradaki de 30 santim arkadaşlar. Çok güzel ürün. Siyah, kupları da güzel. Ama şu an çok güneşli bir gündeyiz. Yaklaşık 28 derece hava.
Çok sıcak.
böyle çeşitler var. Bunlar bu pilavlık mı oluyor bu şeylik? Neylik oluyor bunlar? Lila.
Ne oldu, ne oldu? <laughs>
He, bakıyoruz işte.
Bakıyoruz, bakıyoruz.
Evet, 28 var. 28 santim. Bu kaç? Bu da mı setmiş?
Kaç? Üzerine yazar herhalde ya. Bu 18 santim olsa gerek. Küçük olduğu için. Arkadaşlar biz buraya şeye geldik. Maltepe Zümrüt Evler yakın bir yer var burası. Açık hava. Satışları toplam ve perakende fiyat söyleyemiyoruz. Bir tane de çok güzel. Neydi bunun adı? Unuttum ya birden.
Alo.
Neydi bunun adı? Siz evet, French.
French bir şey.
Evet.
Neyse orayı keseriz.
Siz bitki çayı ya da kahve yapabilirsiniz. Kusura bakmayın, bambu üzerine. Çok güzel. Ben beğendim bunu.
Gideceğim şu an. Pardon benim yanıma.
Çok ahşap renginde hoşuma gitti.
Giderken bir tane var.
Evet arkadaşlar, bir tane termos var.
Termoslar var.
Buraya gelmek isterseniz buranın videonun altına linkini koyarız. Sabah 9'dan akşam 6'ya kadar açık. Cumartesi pazar da açık.
Böyle termosumuz da var. Açığı da burada.
Pazar günü kapalı. Pazar günü kapalı.
Yo, pazar açık, ben pazar geldim.
Burayı da keselim. <laughs>
Bir daha gösterelim o zaman. <laughs> Madem kesiyorsun.
Evet.
<laughs> Gayet güzel.
Termos.
Evet, bu nedir?
Bu rende ve altında kabı var. Kullanışlı şey.
Göster, güzel bir şekilde.
Ve rendenin kapağı.
Ha, şeyleri var.
Bu da küçük rende, büyük rende.
İki tane de demek ki.
Büyük. Heh. Kabı da çelik. Hasır bir piknik sepetimiz var.
İyi, hazırsa gidelim. <laughs> Tamam işte.
Hasır.
Piknik sepeti diyorum, hazırsa.
Hasır, evet, hazırsa gidelim.
Bu da böyle Borcam marka.
Borcam kapak. Biliyorsunuz borcamda hani bir tatlı bir şey yaptığınız zaman üzerine kapatmakta zorlanıyoruz
Kapağıymış.
Kutusuyla da gösterebilirsin canım.
ya, streçle falan. Çok güzel.
Kutusu arkada bak, kutusundan da göster.
Kutusu da şurada.
Evet, kutusu. Gördük gördük, tamam.
Biz gördük, onlar görsün.
Biz gördük, onlar yok. Burası biraz dağınık.
Ha.
Artık toptan parakende olduğu için idare edin.
Bak dolmalıkmış.
O çok güzel ha.
Dolmanın resmi koymuşlar. <laughs>
Meze dolma.
Piknik sepeti de güzelmiş yalnız ha. Tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna.
Harbiden.
<laughs> Ha bak burada büyüğü de varmış.
İçi de büyük.
Bu büyüğünü görmedik.
Aa.
<laughs> Kaldırınca çıktı ortaya.
Borcamını.
Şeyi kaldırayım yavrum, dur ben.
Büyüğü var. Herkesin evinde var ya. O bende de var. Kapağı olmadığı için kullanamıyorum.
Bak kutusu da burada.
Ağırmış da bayağı.
Aynen.
Bu da böyle.
Ağır ağır.
Paşabahçe'nin ürünleri.
Hı hı.
Fiyatlar çok uygun. Fiyat maalesef videoda veremiyoruz ama dışarıya göre gerçekten çok uygun.
Videoda söylenmemiş. Yasakmış.
Toptan fiyat farklı. Parakende fiyat farklı.
Aa, tahta mı bu? Tahta.
Onda mı rende?
Evet, tahta şey, yemek tahtası. Bak.
Ha, yemek kartısı.
Hı hı.
Farklı mı?
Plastik tahta değil.
Kandırıldık. O. Şu A101'e satılanlara benziyor.
Aynısı aldım ben.
Harbiden aynısını A101'den almışsın.
Aynısı. Ay, A101'den kaç liraya aldım ya? Unuttum şimdi.
Neyse şey. Burada set olarak satıyor olabilirler böyle.
Bak hepsi ne var? O da ne var? Bu da ne var?
Hı hı.
Kabak doğrucusu, patates, salatalık doğrucusu. Şey bu da süzgeç. Ah, düşürdüm.
Düşürdük.
At gitsin, at gitsin.
Yemek takımları var. Çok güzel bunlar.
Kapak.
Of sormayın burada.
Aa, bu çok güzel.
Buradaki çeşit bitmiyor, onu söyleyeyim arkadaşlar.
Ege bak bak, Kütahya. Kütahya çok güzel. Yemek takımları. Bunlar da arkadaşlar depo yok yani, çok uygun.
Çorba kasesi bu da.
Mağazalarda satılan yerlerde fiyatlardan daha da uygun söyleyeyim size gerçekten.
Evet, depo olsa da değiştiriyorlar zaten. Kutularda sorun çok çıkmıyor.
Hı hı. Ben yemek takımlarımı buradan aldım. Çok depo da yok.
Daha kullanmadık ya.
Kullanmadık. Taşınacağız ya. Güzel.
Aynı böyle papatya gibi.
Evet evet.
Çeşit çeşit model.
Çorba.
Bu da güzel bak Ege. Değişik. Mavi sevenler mavi tonlarını sever.
Evet.
Bu farklı ama. Hı hı.
Bu kaçmış, kaynamış mı araya?
Kaynamış. Orada başka bir model var Ege. Aa, baharatlık var.
Bu da bayağı güzel mavi. Çorba kase.
Baharatlık var.
Zaten arkasında da zaten yazıyor. Kütahya Porselen.
Bak Murat, baharatlık alacaktık ya, buradan
Baharatlık.
Ha.
alabiliriz. Bak çok güzel baharatlık.
Evet.
Ben sana dedim ya bekle bekle almayalım diye.
Aynen. İyi ki almamışız. Buradan alırız.
Aynen öyle. Baharatlık güzel.
Şu tuz, şeker, üçüncü çay mı oluyor?
Yani istediğin kullandığın şeyleri koyarsın.
Ne oluyor?
Buralar büyük yer işte.
O senin tercihine bağlı. Değişiyor o tercihler.
Hoppa.
Aman
Düşürüyoruz.
Onlar ne?
kıracağız şimdi.
Bunlar ne böyle? Açabiliyor muyuz acaba?
Açmayalım. Bir tane kutudan bir kaldı. Termos diyor. Termos 1.6.
Termos.
Herhalde o arkada gördüğümüz termoslarda. Aa!
Bakıyoruz. Ne çıkıyor?
Daha güzel.
Oo.
Oo.
Ay çok şık. Termos. Rengi de güzel.
Bunlardan dışarıda niye yok? Koymamışlar.
Şey tozlanmasın diye herhalde. Şu şekil poşeti çıkartmayalım. Tozlanmasın, yıpranmasın.
Şekilli şükürlü yani.
Güzel yani.
Evet, üstünde böyle kelebek çiçek gibi desenleri var.
Bu tek renk mi?
Tek rengiymiş.
Yeşil. Değişik bir yeşil. O da ne ya?
Yeşil mi?
Çaydanlık var, çok güzel. Orta boy büyüklükte. Bir tık büyük.
Evet, Beşiktaşlılar için var.
<laughs> Beşiktaş, fanatik Beşiktaş.
<laughs> Bunun Fenerlisi falan da var da kalmamış galiba.
Güzel. Evet evet var.
Belki başka yerde vardı.
Fenerbahçe vardı, Galatasaray vardı. Ben gördüm.
Aynen, hepsi var. Bir de şu bıdırı var.
Ya, bu da güzel.
Kahverengi severlere.
Hı hı.
Kahverengi beyaz.
İçi bu şekilde. Arkadaşlar buraya çok güzel çeşitler geliyor.
Sürekli değişiyor, sürekli.
Uğramanızı tavsiye ederim. Palet palet geliyor. Evet, ben evimde kullandığım bardaklar aslında
Buradan almamıştık ama. <laughs>
bu 330 milim mi acaba ya? Büyük mü ya? Bana büyük gibi gelmedi ama.
Bilmiyorum ki. Çok önemli.
Kırıldı ya. Alalım <laughs> birkaç tane.
Ha, Ege kırmıştı, evet. Hep Ege yapıyor bu işleri.
Bir de kedimiz Maya kırmıştı.
<laughs> Onu Ege kırdı.
Nasıl kırdı ya? Onu anlamadım yani.
Tamam, kapat orayı da.
Paşabahçe markasıymış.
Kapatabilirsin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi termoslar var. Farklı farklı.
Evet, plastik çok güzel.
Sofra kapları var burada.
Ben...
Kırmızı.
Çerezlikler var. Tamam, şey yapma. Biraz ondan sonra <laughs> gördüğünüz gibi burada çerezler var. Küçük küçük lokumluk.
Ha, ben güzel
Çok güzel tabaklar var. Bunlar herhalde takım. 24 parça diyor. Gelip bakmanız lazım.
Bu tabaklar.
Şimdi burada çok güzel tabaklar var. Bu tabaklar
Çiçek desenli. Çok güzel.
yani farklı modelleri var. Geleceksiniz, bakacaksınız.
Ege.
Kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız.
Ege bak.
Çok güzel. Benim de dikkatimi çekti o.
Gayet onlardan ben geçen de görmüştüm.
Düz tabak isteyenler.
Ay bunlar çok güzelmiş. Ne güzel harbiden ha.
Sade.
Evet, onlar hoşuma gitti.
Egeciğim düzgün çek ama. Şuraları aldın mı?
Sade.
Şuraları falan. Bak burada kahvaltılık mı oluyor bunlar? Ne oluyor bir de?
Kahvaltılık gibi.
Onlar evet, kahvaltıda şey koyuyorsunuz işte, zeytin, peynir istediğinizi koyuyorsunuz.
Ha şurada çerezlikler var. Ufak ufak.
Hı hı.
Bak çerezlikleri var.
Şurada.
Valla arkadaşlar gelip seçeceksiniz. Şunlar falan gerçekten çok güzel gözüküyor. Şunun güzelliğine baksanıza. Baksanıza arkadaş. Gösterdik gösterdik.
Sen de mi beğendin onu?
Ah. Evet, ben de beğendim.
Biz de beğendik valla.
Bak bak.
Burada çaylar var.
Kahvenin yanına çok güzel sunumluk için minik kadehler var burada. Ben onu görmemiştim
Minnacık.
Aa, kül tablası varmış.
bu kadar küçük. Bu kadar küçük görmedim.
Gelmişken alayım.
Ne küçük tablası. Nerede küçük?
Kül tablası bile var ya.
Gelmiş ya, biz onu kırarız ya.
Kül tablası.
Ha?
Kırarız biz onu.
2 adet varmış. Böyle.
Güzel ürün ya.
Yani sen bilirsin, al istersen de kırıyoruz, çok güzel. Yani pek bir şey kalmıyor
Bunlar
Bunlar da güzel.
kahvaltılıklar.
kahvaltılık.
Bakın kahvenin yanında esas bu olur.
Ya onları bayanlar çok kullanıyor, sen bilmiyorsun.
Nereden bileyim ben?
<laughs>
Böyle.
O farklı.
Kahvaltılık. Tabaklar.
Acayip hızlı geçsin. Egeciğim yapmış.
Burada da mini tencere.
Ay ben bunlardan almıştık ya Murat.
Çok güzel.
Keşke bilseydim buradan alırdım. Bunları almıştım ben.
Sürekli değişiyor her zaman. Bak.
Aa bak ben bundan isterim.
Çok güzel çaydanlık var ha.
Oo, kocaman hem de ha.
Harbiden.
Çelik bu değil mi? Saf çelik.
Oo, çatal.
Harika ama.
Bakayım ağır mı?
Öyle abartı ağır değil.
Abartı ağır değil.
Oo, çatal bıçak. Didem.
Çatal bıçak. Aa, bu ne?
Ay çok tatlı, minnak.
Mini minnacık.
Ha, minnak yine minnak. Aa, şaka gibi.
Burada çatal kaşık da var.
Bu işte. Aa, bu da
Ay
Mini minnacık.
farklı.
ben minnaklardan istiyorum.
Kız bu ne?
Kalan yemekler için çok güzel oluyor ya.
Bak bak bak, küçükler baksana.
Evet, nereye
Yuvarlaklı.
Alalım bir tane.
koyacağımı şaşırıyorum.
Aa, burada da tencere şey, tava gibi şeyi var.
Bu da mini.
Sosluk, hı hı. Minnak minnak. Kaç santim yazıyor mu kız arkada?
Ay ne bileyim. Şu kağıtta yazıyor mu? Kağıdı var burada.
Ya yazıyor da anlamıyorum ya.
Bakalım.
Boş ver ya. Gören görüyor işte.
Evet.
Bu ne?
Oo, bu da
Aa bu
Aa, buna şey
bayağı büyük.
şey, kulp takıyorsun, bu tava oldu.
takılanlar ne?
Derin tava. Fırına da girer bu.
Fırına da girer. Aa bak, saç kavurma için var.
Bizim evde sanki buna benzer vardı.
Saç kavurması.
Taş kavurma.
Aa bak şu var şu. Şunlar mesela saç kavurma için. Aa <clears throat> tost. Oğlum bayağı şey gelmiş ya.
Evet. Aha. <clears throat> Tost makinesi.
Bayağı yenilenmiş.
Geçen ben geldiğimde bu kadar yok da.
Yenilenmiş bunlar. Aç bakayım içine bakalım.
Yok onu açmayacağım. Onun arkasındaki düğmesi yok.
Çıkartmışlar.
Uy. Vallahi çok karizma.
Güzelmiş ya. Tost makinesi, cezve.
Ne oluyor efendim?
Müzik ruhun gıdasıdır. Cezve.
Ben tost makinesi istiyorum. İler taşınalım da alalım. Bakalım hangi şeyi alacağız.
Ne zaman alacaksa.
Ne zaman taşınacaksak.
Tencereleri göstereceğim bak burada da boy boy.
Uf, tencerelere bak. Çelik bu da. Burada da çaydanlığımız var.
Ya bak aldığım kaç sene önce aldığım
Göstersen 14 parça set olarak bir şey bak.
9 parça.
14 parça diyor. Set olarak.
Evimdeki tavanın bir küçüğü.
Aa, aynısı bizde yok.
O harbiden aynısı bizde olan.
Ama bu tencereler çok güzel oluyor, büyük oluyorlar.
Onlar güzel.
Çok kullanışlı. Ben kullanıyorum.
Bunlar ne?
Hatır sepet.
Hazır sepet baksana boy boy.
Bol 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 bol.
Boy boy.
Hadi gelin tamam Utku'dan. Düdüklü tenceremiz de var.
La uyumuş. Kapağı bayağı ağır.
Arkada da çelik çaydanlık var. Farklı model.
Çelik çaydanlık.
Aynı model mi ya? Bir tık büyük sanki. Arkadaki tabakları çeksene bak.
Ubao, bunlar ne böyle? Tabaklara gel.
Şöyle çekelim.
Bak şu çok güzel değil mi? Bak. Bak efendim. Çok güzel.
Yani burada istediğinizi alabilirsiniz. İlerleyelim canım. Arkadaşlar hepsi birbirinden güzel. Çeşit çeşit ürünler var burada.
Bak bu da çok iyi.
Ben bundan aldım. Tabii şu an niye bunlar böyle tozlu? Açık hava olduğu için. Yağmur yiyor sonuç itibariyle. Ama defosu falan olmuyor. Tertemiz ürünler.
Yok, deposu olanlar da ayıracaksın yani. Deposu para alacak.
Bak anne, burada çöp kutusu da var mini.
Ha, defolu olan. Evet evet. Küçük. Ofis.
Mini. Ofis.
Banyoda kullanılıyor galiba bunlar. Evet.
Gırgır bile var ya.
Küçücük minnak gırgırlar, süzgeçler var.
Bakın gırgırımız var. Gırgır geçmiyorum. <laughs> Gırgır.
Gırgır. Ah, ey, ey, oğlum çekmek istiyor.
Plastik ürünlerini de çeksek mi?
Vallahi uy.
Aynen.
Süzgeç. Plastik. Oo, burada çok fazla nasıl denir?
Gerek yok.
Askılık.
Şurayı falan çevirelim.
Sandalye. Beni taşır mı?
Evet arkadaşlar, burada da tabureler var, çöp kutuları var büyük.
Tabureler mabureler.
Plastik sandalyeler var. Ondan sonra böyle değişik ürünler var. Sepetler var, dama ürünleri var.
Bunların toz olduğuna bakmayın.
Saklama kabı da var.
Aldığınız zaman bunların tozunu alıp temizliyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor.
Saklama kabı. Kap.
Evet canım. Hı hı.
Gelmiş. Haftaya da gelmeye devam edecekmiş.
Burada bir sürü ürünler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi kutuda. Bunlar satılan ürünler. Ve haftaya da tekrar yeni ürünler gelecek.
Her hafta yeni ürünler geliyor. En kötü 15 günde bir.
Palet palet. Gördüğünüz gibi yer kovası da var burada.
Çok geliyor.
İleride kupaları görüyorsunuz.
Sprey adam değil.
Buradan sprey de var. İyi.
Evet.
Sprey yağdanlık.
Evet arkadaşlar, farklı ürünler de var. Şimdi oğlum gördü. Şöyle göstereyim ben size. Bakın elma var.
Elma, yeşil elma. Çok iyiymiş valla.
Tabağı da içerisinde.
Kirazı da var. Bunun da tabağı var.
Kirazı da var. Çok farklı bir şey isterseniz eğer. Takımlı. Buradakiler zaten gördüğünüz gibi yemek takımları. Yemek takımları var. Şu bardakları görüyorsunuz. Farklı modelleri de var. Yani böyle tozlu olduğuna bakmayın. Dediğim gibi açık hava olduğu için yağmur yiyor. Tozlanıyor ama yıkadığınız zaman tertemiz ürünler. Herhangi bir defosu da olmuyor. Ya da olanları da almıyorsunuz zaten. Seçip alıyorsunuz. Burada tabakları görüyorsunuz. Ben mesela buradan tabak yemek takımı ayarladığım zaman hepsini tek tek tozunu aldım. Defol olanları varsa kırık olanları onları almadım.
Siler zaten elimizde ıslak mendille gezmiştik.
Evet, ıslak mendille yani böyle bir kolaylık var ama mağazadan aldığınız zaman inanın bu kadar uyguna ve beğendiğiniz ürünü alamıyorsunuz,
Temizlik bakıyordu.
Çok hızlı geçiyor.
söyleyeyim. Yani bunların gördüğünüz gibi bunlar da kahve yanına konulanlar. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın burada da farklı bir palet var. Burada da farklı bir palet var.
Çok iyi valla. Çeşit çeşit var valla.
Bunları gördüğünüz gibi dışarıda hani kahve içtiğiniz zaman karşılaştığınız takımlar. Burada da kahvaltılık ürünlerden var. Bu bardakları iki tane aldık.
Biz
Ege çok beğendi.
valla çok iyi.
Eşim de beğendi.
Artık ne anlatalım?
Bu ne? Aa, bu burada ayakkabılık varmış. Bakın ben şimdi fark ettim.
Aa.
Aa, harbiden ha.
Hı hı. Ters çevrildiği için paketli şu anda tertemiz ürün.
Beşli. Masa da varmış.
Tamam, görünüyor Ege'cim. Hı hı, gerek yok. Burada masa da var. Evet.
Masa ama masanın şeyi yok.
Plastik masa da var. Aşağıda gördüğünüz gibi paket ürünü var.
Evet, şurada. O da açılmamış çaydanlık.
Yani gelip görmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Şimdilik bu kadar herhalde.
Hadi kapanışımızı yapalım.
Yani tekrar şöyle bir gösterelim. Yaparız.
Gelip gezmeniz lazım.
Gelip gezin, görün, kendinize bakın.
Krep tavası.
Tam bize lazım.
Bu büyük mü? Alttakine bir bakabilir miyim?
Bak bu küçük.
Egeciğim şunları bir alsana. Şu büyük olana bakmak istiyorum.
O derin gözleme ızgara diyor.
Şey mi? Gözleme mi? Gözleme.
Izgara, lahmacun, pizza, bazlama, ızgara, et diyor.
Ha. Ama bu da çok güzel aslında. Bence ben beğendim onu. Demir döküm herhalde bu. Buradan çekebilir misin?
Sapından tut.
Oo, ağırmış. Fırında konu yerli. Ağırmış ya. Ama kullanışlı. Orada yağ akma yeri de var. Kullanışlı. Güzel.
Vallahi bayağı güzel.
Evet. Hepsi bu kadar. Aa, ne gördüm. Çocuklar için tuvalet alıştırma.
Evet.
<laughs> Minnak. Küçük. Aa, kabı da varmış. Güzel.
Bak burada Fenerbahçe takımı da var. Fenerbahçe tabağı.
Evet. Ha, şeysi çıkıyormuş buradan içinde. Çıkıyormuş, temizliyorsun, koyuyorsun. Güzel. Güzel. Harika. Herkes için uygun şeyler var. Gelin gelin bakın.
Arkadaşlar çok güzel ürünler var. Bakar mısınız?
Değişik ya.
Şu altındakine bak.
Şey lale, lale, lale. Tasarım ürünü sanki.
Aa, süper ya.
Bakayım mı? Yelpaze gibi olmuş. Bu da lale. Bak bu güzel, değişik. Çok farklı bir tarzı var bunun. Şu şöyle bir takım.
Bunlar full takım böyle.
Şu da başka bir takım.
Burada da farklı var. Bunu da mı kıracağız?
Yazıyor bak 24 parça.
24 parça. Bu da
Buradan doğru çek ya. Görünüyor mu orada?
buradan görünüyor yazısı var.
Tamam, burada çeşidi
Burada da
Bu da farklı laleli bir ürün bu da.
var. Bunun farklı. Ha, bunun çeşidi farklı.
onun aynı modeli gibi ama bu sadece farklı.
Hı hı. Farklı.
Orada düzü var.
Güzel.
Burada düz takım sade.
Oraya doğru geç.
Geçelim.
Bak orada salata
Burada satranç, salata şeyi, salata için tabağımız.
tabak
Bardaklar da varmış ya.
Bir sürü tabak, ay tabak diyorum, bardak var.
bardaklar da var.
Çok güzeller. Bize bunun mavisi var, yeşili var. Vallahi çok iyi bardaklar. Gidiyoruz.
Seç beğen al.
Başladı canım. Kırmızı ışık yanıyor şu anda. <laughs>
Aa, evet. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Evet.
Buraya nasıl gelindiği konusunda şöyle yapabiliriz. Hemen buraya yolun ilerisinde Maltepe metrosu var.
Evet, metro var.
Oradan dümdüz aşağı indiğiniz zaman buraya çok rahat bir şekilde gelebiliyorsunuz.
Kesinlikle. Aynı zamanda şöyle bir şey daha söyleyeyim size. Biz içeri gezdik, gördük, dolaştık. Zaten göreceksiniz videolarda. Orada kırık olanlar var, defol olan ürünler var. Biz konuştuk yetkiliyle. Yunanistan'a satıyorlarmış kırık porselenleri. Evet, aynen öyle. Sirkete için değerlendiriyorlarmış. Yani bunun da satışını duyunca şaşırdık.
Ya. Yani kırık diye düşünme, onu bile satışı var.
Ben sordum çünkü bunları niye elden çıkartmıyorsunuz? Daha derli toplu olur, düzen olur diye. Böyle söyleyince, aa doğru söylüyorsunuz, iyi ki satmıyorsunuz, değerlendirmiş oluyorsunuz diye hani bir bilgilendirme yaptılar bize. Biz de şaşırdık tabii ki. Kanalımıza abone olmayı, bize desteklemeyi, yorum yapmayı unutmayınız.
Like.
İnanın çok zor çekiyoruz.
Evet, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak.
Başımıza güneş geçti.
Çok güzel bir, evet, başımıza güneş geçti.
Vallahi geçti. Hep bu arada
Hava birden ısındı, güneş geçti.
Ege'miz tıraş oldu. Bakın. <laughs>
Evet.
Gitti saçlar.
Tıraş oldum.
Evet. Saçlar
Kameraman arkadaşımız Cevat Kelle bu halde. <laughs> Tamam, hadi kendinize bakın.
aynen öyle oldu. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
İyi günler.